Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın iki bin otuzlu yıllardan sonraki muharip uçak ihtiyacını yurt içinde özgün tasarım modeliyle karşılanması için başlatılan Milli Muharip Uçak Projesi hızlı şekilde devam ediyor. Milli Muharip Uçağın iki bin yirmi üç yılında hangardan çıkış yapması, iki bin yirmi altı yılında ilk uçuşunu gerçekleştirmesi, iki bin yirmi dokuz yılında Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmesi ve iki bin otuzlu yılların ilk yarısından itibaren tam kapasite uçuş yeteneğine ulaşması planlanıyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ ana yükleniciliğinde devam eden uçak projesi kapsamında uçan kompozitinin üretileceği Kahramankazan'daki tesisin yapımı devam ediyor. Yerli uçak olmak üzere üretilen projelerin gereksinimlerini karşılamak amacıyla kapsamlı altyapı yatırımları yapılıyor. Yapımı süren ve Milli Muharip Uçağın kompozitinin üretileceği tesis dünyada tek çatı altında dört büyükten bir tanesi olacak. Son yapıldığı için de en modern ve iyisi olacak. TUSAŞ'ın ana yüklenici olduğu uçak ve helikopter projelerini gerçekleştirebilmek için nitelikli iş gücüne ihtiyacı olurken bu ihtiyacı karşılamak için üç yılda iki bin beş yüz mühendis alındı. Milli Muharip Uçak için yapılan yıldırım testi alanı, rüzgar tünelleri var. Kompozit tesisinin bir yıl içinde hizmete girmesi planlanıyor. Yine rüzgar tünelinin iki yılda devreye girmesi için çalışmalar yürütülüyor. Uçağın yapılmasının ardından testler burada yapılacak. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil çalışmalarla ilgili olarak çok gizli bir proje burada iki bin yirmi iki bin yirmi bir neşeli geçecek dedi. Türkiye F otuz beşin orta gövdesini üreten bir ülke olması dolayısıyla bu uçağın yapılabilirliği konusunda bir sorun yaşamıyor. Öte yandan Milli Muharip Uçak Projesi kapsamında önemli görevler üstlenen Aselsan, Bürfis ile ilgili bir aşamayı tamamladı. TUSAŞ ile imzalanan Milli Muharip Uçak Bütünleşik R F Sistemi Teknoloji Geliştirme Projesi kapsamında Aselsan, beşinci nesil uçak yapısına uygun düşük görünürlüklü radar ve elektronik harp bütünleşik anten tasarımları, radar ve elektronik harp bütünleşik almaç göndermeç yapıları, eş zamanlı işlev yeteneğine sahip aktif faz dizinli radar tabanlı muharip uçak radarı algoritmaları ve geniş bant yüksek performanslı R F bileşenler geliştirerek teknoloji hazırlık seviyesinin yükseltilmesini, Bürfis sistem ön tasarımını gerçekleştirmeyi ve Milli Muharip Uçak ön tasarım çalışmalarına destek olmayı amaçlıyor. Aselsan kritik teknoloji elemanları için teknoloji gereksinim dokümanları, konsept, analiz ve kritik teknoloji elemanı tasarım dokümanlarını hazırlayarak TUSAŞ'a teslim etti. Ayrıca platform tasarım faaliyetlerine destek sağlayan Aselsan, alternatif sistem gözden geçirme aşamasına yönelik çalışmalar yürüttü ve uçak seviyesinde değerlendirilecek provizyon sistemlerine yönelik raporlar hazırladı.